Evet. Ömer amca trafik eğitim pistine hoş geldiniz. Bugün Elif kızımız Ömer amca da arabalara biniyor. Biz de onu çekiyoruz. Trafik kurallarına uygun kullanırsa ehliyet vereceğiz. Evet, ehliyeti alabilecek mi bakalım? Trafik kurallarına uygun kullanırsan bir ehliyet daha kazanacaksın. Ehliyeti alabilmen için trafik kurallarına uygun kullanman lazım. Ben şimdi seni test ediyorum. Bakalım trafik kurallarına uygun kullanıyor musun? Lambada, trafik lambası yanarken geçiyor mu, geçmiyor mu? Kırmızıda mı duruyorsun? Hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Evet, trafik lambamız burada. Evet, Elif kızımız arabada biniyor. Evet, burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet. Devam et. Geri geri gel. Evet. Ömer amca trafik eğitim pisti çok yakında. Evet. En geç Cuma günü veya 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na kadar Hürkuş uçağımızı yetiştireceğiz. Biz Ömer amca trafik eğitim pistiyiz. Devam ediyoruz. Ömer amca trafik eğitim pisti. Hürkuş. Burası Ömer amca. Evet. Hadi bakalım Elifçiğim. Aferin, çok güzel sürüyorsun. Ehliyeti alacaksın tekrar benden. Evet. Sen Ömer amcayı YouTube'da takip etmiyorsan girersin videoya. YouTube kanalına Ömer amca yazarsın, çıkacağım. Abone olursun, kendini hemen seyredersin. Çünkü seni çektikten sonra atacağım. Gel böyle devam et. Evet, aferin. Güzel. Kırmızıda durulur, sarıda hazırlanır, yeşilde geçilir. Sen en doğrusunu yaptın. Evet.
Evet, çok güzel, çarpmadan geçtin. Devam et, topla direksiyonu. Aferin, geri gelme, geri gelme. İleri doğru git. Çünkü geri dönüşünde belki çarpabilirsin diye. Bak. Aferin, çok güzel kullanıyorsun. Devam edelim. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Evet, çok yakında. Az kaldı. Geliyor. Gelecek demiştim ve geliyor. Ne geliyor? Ömer amcaya Veci'nin Hürkuş uçağı geliyor. Akülü uçak geliyor. Evet, sadece Ömer amca da olacak. Evet, bizi takip eden dostlarımız lütfen beğensinler videoları, paylaşsınlar. Çok yakında Hürkuş Ömer amcaya gelecek. Devam et Elif. Burası Ömer amca trafik eğitim pisti. Devam ediyoruz. Evet. Aferin. Doğru. Geriye dönerken öyle yapmamız lazım ki. Yok ben ücret sen takma kafana. Evet, devam et. Dön böyle şimdi prenses. Geri geri gel. Ömer amca trafik eğitim pistine geldik. Arabamıza bindik. Şimdi arabayı ne yapmamız lazım Elif kızım? Geri geri park etmemiz lazım ki ben de göreyim. Park edince doğru park edebilecek misin? Bence en başa Mercedes'in yanına veya bu araya. Tamam, oraya park et. Bakalım geri geri çarpmadan fark edebilecek misin? Ben müdahale etmeyeyim. Nasıl park edeceksin göster bana. Evet, ehliyet de vereceğim. Senin prensese de ehliyet vereceğim. Prenses, bak bana doğru gel. Siz toplam 20 lira verdiniz mi yeterli efendim. Teşekkürler. Bekle prenses, senin ehliyetini de vereceğim. Gel böyle. Benden akülü araba ehliyeti aldın. Gördün mü? Evet. Ömer amca YouTube kanalını takip et. Bak arkadaşınla birlikte videoya çıkabilirsin. Evet, Ömer amca trafik eğitim pisti. Hepinize saygı ve sevgiyle teşekkür ederim. Gel bakalım şimdi bak, çok güzel park ettiğin için sana pembe ehliyet vereceğim. Nasıl araba, güzel miydi? Hoşuna gitti mi? Evet. Teşekkür ederim.